Herkese selam, merhabalar EgzotikHobi ailesi. Uzun bir süredir ülkemizde bakımı yasak olan egzotik karınca türlerine dair videoları sizinle paylaşmayı düşünüyorduk. Bu konuda Almanya'dan Marcel arkadaşımız bizi kırmadı ve elindeki egzotik türlerin videolarını bizimle paylaşmayı kabul etti. Biz de memnuniyetle bu güzel canlıların videolarını kanalımızda bundan sonra yer veriyor olacağız. Bu defaya mahsus anlatımı ben yapacağım ama bundan sonra Marcel arkadaşımızın kendi anlatımıyla videolar gelecek inşallah. Bana türle ilgili verdiği bilgileri de ben aynen size aktarmaya çalışacağım. Videodaki tür, umarım doğru telaffuz ediyorumdur, Odontoponera Transversa. Arkadaşlarım, Odontoponera iki adet alt türü olan Güneydoğu Asya'ya ait bir karınca cinsidir. Çin, Malezya gibi ülkelerde çok sıklıkla karşılaşılabiliyormuş bu türe. Geldiği bölgelerin subtropikal ve tropikal olmasından ötürü Odontoponera cinsi yüksek nem ve sıcaklık isteyen bir türdür. yirmi beş yirmi yedi derece e, çoğu Güneydoğu Asya türü için uygundur. Kışın ise on sekiz yirmi derece oda sıcaklığında tutulabilir. Bu tür genellikle sık dokulu ormanlarda toprağın altında yuva yapıyormuş. Yuvaları birbirine uzun koridorlara bağlı e, birkaç bölme şeklindeymiş Marcel'in aktardığına göre. Evde en iyi şekilde besleme yolu ise ytong'dan yuva yapmaktan geçiyormuş arkadaşlar. Bölmeler dikey değil yalnız yatay bir derinliğe sahip olmalıdır demiş özellikle Marcel. Çoğu Ponera gibi transversa e, larvaları da pupa aşamasına geçmek için etrafını substrat e, denen e, kumul veyahut da torf e, zemin malzemesiyle e, örtmek zorundadır. Bu sebepten Old World'de kum, torf gibi malzemeler koymanızı öneriyor e, Marcel. Kraliçe larva yeterli olgunluğuna ulaştığında Old World'den gerekli substratı alıp e, larvayı örtecektir bundan sonraki süreçte. Bu türde her aşama e, yumurta, larva, pupa üç hafta kadar sürmekte ve ardından işçiler çıktıktan sonra bir yıla kadar yaşayabiliyorlarmış.
Transversa semi claustral bir tür. Yani kraliçeler e, videonun başında da görmüşsünüzdür. Kuruluş aşamasında yuvadan dışarı çıkıp avlanacaktırlar. Ayrıca şu an e, videoda izlediğiniz üzere larvalar kendileri e, beslenmekteler. Yani işçiler, kraliçe yedikleri böcek, un kurdu neyse bunları getirip larvalara bırakıyorlar. Larvalar da onları kendileri yiyorlar. Biz özellikle Cataglyphis gibi türlerden bu duruma yabancı değiliz ülkemizde. Onlar da yine aynı şekilde e, getirdikleri besinleri, e, diyetlerindeki olan e, besinleri larvalara bıraktıkları zaman larvalar kendileri besleniyorlar da hatırlarsınız. Marcel bu aşamada her gün, her üç günde bir larva sayısına bağlı olarak üç ya da dört meyve sineğini vermeyi uygun bulduğunu iletti. Her beslemede bir damla şekerli su ya da bal da ilave etmiş. Koloni şu an şu anki on bir işçili haliyle her gün bir yavru tartara yiyormuş. Ve Orkworld'de de şekerli su ya da bal bulunduruyormuş. Ne dersiniz arkadaşlar? Harika görünüyorlar değil mi? Gelecek daha pek çok egzotik tür videoları için bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Marcel'e de buradan çok çok teşekkürler. Görüşmek üzere.